Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. on dokuz Aralık itibarıyla K P S S iki bin yirmi dört ikinci merkezi atama tercihleri alınmaya başlandı. Kılavuz yayımlandı. Kılavuzdan tercihlerden bahsedeceğim. Kodlar var. Hangi kod size uygun, nasıl bulunuyor onlardan bahsedeceğim. Birlikte tercihlerimizi yapalım. Bu arada ortaöğretim K P S S ayrı bir tabloda, ön lisans K P S S ayrı bir tabloda ve lisans K P S S ayrı bir tabloda anlatılmış. Açıklamalarda ve yorumlarda linklerimiz olacak. Oradan kılavuzların hepsine ayrı ayrı bakabilirsiniz. Üniversitede okuyan arkadaşlarımız için eğer girmişlerse uygun olan K P S S, yani ortaöğretim K P S S ile bir yere yerleşebilip atanabilirler. Bu arada üniversitelerinde okuyabilirler. Çünkü günümüzde iş bulmak kolay değil. Ortaöğretim K P S S ile bile olsa bir devlet memuru maaşı almak tercih ediliyor. Sonrasında üniversitenizi tabii ki bitirebilirsiniz. ÖSYM A İ S üzerinden tercihler yapılacak. otuz tercih hakkımız var ve mülakatsız olacak. Yaş sınırı da yok. on dokuz ve yirmi altı Aralık tarihleri arasında ÖSYM A İ S üzerinden şifrenizle tercihlerinizi yapacaksınız. iki bin yirmi dört K P S S puanlarıyla tercihler alınıyor. Tablo birde P doksan dört puanı ortaöğretim puanıdır. Kılavuza tıkladığınızda kodlar karşımıza çıkıyor. Alan adları, ilçe, alım sayıları detaylı olarak tabloda karşımıza çıkıyor. Bölümünüzün kodunu bilmek için de kılavuzda ortaöğretim nitelik kodlarına tıklayarak bölüm kodunuzu buluyorsunuz arkadaşlar. Ortaöğretimler böyle. Eğer ön lisans mezunuysanız iki yıllıklarda iki bin yirmi dört K P S S ön lisans puanınız P doksan üç puanınız varsa tablo ikideki veriler sizinle ilgili. Bölüm kodlarını kontrol ediyorsunuz. Eğer sizin bölümünüzden alım yoksa zaten orada göremezsiniz. Lisans bölümü mezunları için de iki bin yirmi dört K P S S'de P üç puanları vardır. Tablo üçü incelemeleri gerekiyor. dört bin bir kodlu kadroya tüm lisans bölümleri bölüm fark etmeksizin başvurularını yapabilirler. Bölümünüzün kodunu bulmak için de yine lisans mezunları için nitelik kodları buradan buluyorsunuz arkadaşlar. Evet, başta da söylediğimiz gibi otuz tercih hakkınız var. İstediğiniz sıraya göre bir listenizi hazırlayın ve ÖSYM A İ S üzerinden şifrenizle tercihlerinizi yazın arkadaşlar. Umarım hayırlı uğurlu olur. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.